Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili güncel duyguları neler? Yani en güncel olarak kalbinden sizinle ilgili neler geçiyor? Hangi duygu daha baskın? Tabii ki buradaki kalp enerjisinde istekler, beklentiler, hayaller de çıkabilir. Direkt duygular da çıkabilir. Ama daha çok duygulara yoğunlaşmaya çalışacağım. Ağırlık vermeye çalışacağım bir açılım olacak. İki tane görselimiz var. Bir tanesini seçebilirsiniz. Hangisi size hitap ediyorsa ya da ikisini de şöyle başlangıcını en azından bir izleyip daha sizin partnerinize ya da size uygun olan desteği kabul edebilirsiniz ya da görseli diyelim. Evet, hemen ilk görselle başlıyorum. Şimdi bu ilk görseli seçenlerin, akıllarındaki kişinin güncel olarak kalbinden geçen duygular neler? Kılıç Şövalyesi. Bu insanın sizinle iletişime geçmeye veya size bir konuda kendisini ifade etmeye, kendisini öne atmaya, bir şeyi, bir sorunu çözmeye veya gerçekten bir şey söylemeye, belki bir yapamadığı bir hamle, içinde kalan bir söz, bir adım, bir şey olabilir bu insanın ve bunu hayata geçirmekle alakalı bir isteği olabilir veya bir dürtüsü olabilir. Şeytan kartı. Yıldız. Bu insan sizi çok çekici buluyor. Güncel duygularında yoğun bir çekilme hakim ve kılıç altılısı. Şimdi bu insan sizinle baş başa kalmak istiyor. Şu an güncel duygularında. Yani daha önce hiç baş başa kalmadıysanız gerçekten sizinle seyahate çıkmak, uzaklaşmak, beraber zaman geçirmek, diğer insanlardan, bulunduğunuz çevre ve ortamlardan uzaklaşıp gerçekten sizinle baş başa kalmak gibi arzuları olabilir. Ya burada çekim çok yüksek. Hem şeytan hem yıldız zaten yan yana gelmiş. Ama sadece tensel bir çekimden ziyade burada bu insan sizin enerjinize çok çekiliyor. Astrolojik bir takım göstergeleriniz olabilir bu kişiyle. Birbirinizi o yüzden çekiyor da olabilirsiniz. Yani aynı şeyi burada siz de hissediyor olabilirsiniz. Ama çok fazla harekete geçirici ya da bu insanda dürtü uyandırıcı, dikkat çekici, ilgi çekici enerjiler yansıttığınız gözüküyor.
Şu anda güncel en azından duygularında bu insanın bu var. Hatta sizin tarafınızdan zaman zaman manipüle edildiğini, hani siz bir şey yapmasanız da bu kişiyi belki çok fazla etkilediğinizi hissediyor olabilir bu kişi. Yani sanki sizinle konuştuğunda, görüştüğünde ya da sizi gördüğünde, belki sadece fotoğrafınıza baktığında bile tüm dertlerinden ve sıkıntılarından uzaklaşıyormuş gibi, arınıyormuş gibi hissediyor olabilir kendisini. Burada şifalandırıcı bir etki alıyor olabilir. Gene yıldız kartı bize burada şifayı anlatıyor olabilir. Kendisini daha böyle rahatlamış, serbest bırakmış, kendi potansiyelini daha rahat ortaya koyabilecekmiş gibi güçlü bir enerji hissettiriyor olabilirsiniz bu kişiye gerçekten de. Tabii ki çok fazla beğenme, görsel temalar, biraz belki bağımlılık da olabilir. Toksik enerjilerinizde bir ihtimal olabilir ama şu an çok toksik bir enerji hissetmedim. Yani şeytanın yanına düşen yıldız bana burada daha göreceli olumlu hissettirdi diyebilirim. Peki devam edelim bakalım. Evet, bu insan sizi çok takip ediyor olabilir bakın son zamanlarda. Bu kişi aynı zamanda bir hamle yapmadığı için gerçekten pişman olabilir. Yani içinde kalmış bir şey var bu insanın. Belki siz bu insana bir söz, bir şey söylediniz. Bir harekette bulundunuz. O cevaben karşılığını verememiş olabilir. O anda bir tepki verememiş olabilir. İçinde kalan bir dürtü, boşaltamadığı bir enerji, sarf edemediği bir efor ya da bir söz, bir eylem var gibi gözüküyor. Ve yine güneş kartı. Yani siz bu kişiye hep pozitif şeyleri çağrıştırıyorsunuz. Hayaller, pozitif enerjiler, rahatlatıcı etkiler. Hani gerçekten de böyle hem yıldız hem de burada güneş, kocaman bir güneş resmedilmiş burada. Ya çok ilgi çekici. Sanki böyle bu insanın hayatına girseniz belki hayatının merkezi olabilecek gibi ya da böyle hani güneş gibi, yani istemeseniz bile dolaysız, bilinçsiz bir şekilde oraya çekilme hali. Yaşam kaynağı gibi ya da güneş nasıl ki her zaman doğmazsa hayat olmaz. Ya da burada günlerimiz aydınlanmaz. Yani burada bu insanın hayatı için biraz böyle bir etki bırakıyor olabilirsiniz. Hani biraz da bu insan için fazlasınız. Yani bu insan bana aslında biraz fazla diyor. Yani ama enerjisel anlamda, yani benim taşıyabileceğimden, kucaklayabileceğimden çok daha yakıcı, büyük bir etkisi var ama ben yine de bu durumu elimden bırakmak istemiyorum ve yine de ona çekilmeye devam ediyorum gibi bir duygu da söz konusu burada. Çünkü dediğim gibi bir ışık kaynağı gibi, yani kendi istemese bile istemsizce zaten bir çekim duyuyor olabilir ama hiç de gönülsüz bir insan yok burada. Zaten şeytan kartı da gelmiş. Yani karşı tarafta aslında bu durumdan gayet hoşnut gibi gözüküyor.
Evet, kendisinde şu an kısıtlılık ve sınırlılık hissediyor bu insan kendi duygularında ve değnek sekizisi bakın iletişime geçmesi gereken veya kendini ifade etmesi gereken bir durum var. Çok fazla sizi hayal ediyor bu insan. Çekim çok yüksek. Her anlamda size çekilme enerjisi çok yüksek. Gerçekten bu kişinin hayatında yıkıcı, sarsıcı etkiler bırakıyor olabilirsiniz veya bilinç sıçramaları, uyanışlar yaşatıyor olabilirsiniz bu insana bir şekilde. Dürtüsel şeyler hissediyor, iletişime geçme isteği hissediyor. Çok fazla hayallere kapılıyor olabilir aynı zamanda. Yani hem kontrollü hem isteğiyle hem de kontrol dışı, gerçekten irade dışı size karşı çok çekiliyor olma ihtimali var. Yani bu insanı çok fazla aslında etkiliyorsunuz. Hatta bazen bilinci karışıyor olabilir, sanrılar yaşıyor olabilir. Bu enerji bazen bu kişiye sizin aura frekans enerjiniz gerçekten zaman zaman bu kişiye biraz fazla geliyor. Yüksekten bir enerji ya da fazla ışık yaymak gibi, gözlerinin bu ışığa çok alışamaması gibi biraz böyle gelen durumlar, böyle hissettirdiği durumlar da var gibi gözüküyor bu kişiye. Şu an güncel duygularına baktığımız için de bu insanın merkezinde gözüküyorsunuz. Yani ilgisinde, odağında gözüküyorsunuz. Belki iletişim kurmayanlarınız vardır. Aradan zaman geçenleriniz de olabilir. Ama şu anda odağında gözüküyorsunuz. Bakın sihirbaz kartı gelmiş yine. Yani çok etkileyicilik var burada. Her anlamda sanki her şeye gücünüz yeten bir insan mısınız gibi hissettiriyor olabilirsiniz. Bu kişiye aşık kartı geldi. Bu insan size aşık da olmuş olabilir. Bakın bu insan size bir konuda bir şeyi itiraf edememiş. Belki duygularını itiraf edemedi. Belki gerçekten aşık oldu, bunu gizledi, sakladı. Biraz daha platonik olanlarınız için. Burada hem yalan kartı hem örtünme kartı. Buradaki daha çok maske dikkatimi çekti. Yani size bir yalan söylemekten ziyade bir şeyi bu insan perdelemiş veya o anda dışarıya yansıtamamış, dışarıya çıkartamamış gibi gözüküyor açıkçası. Biraz gizli kalmış olabilir, gizemli, örtülü kalmış olabilir bu durum. Ya bu insan size aşık oldu ya da gerçekten böyle aşkın ilk kıvılcımları, yani çok yoğun bir şekilde bir kişiye çekilme, sarsıcı etkiler duyma, daha farklı etkilendiğini hissetmek gibi durumlar var. Ki buradaki sihirbaz kartı zaten klasik tarottaki büyücüye de büyücü kartını da birazcık andırıyor. Ve dört dörtlük biri olduğunuzu düşünüyor. Yani her anlamda bir çekim duyuyor bu insan size. Ve enerjinizi biraz yüksek buluyor. Belki o kadar yüksek frekanslı biri değilim diyor olabilirsiniz. Bu kişiye göre biraz yüksek, dediğim gibi. Biraz böyle ışığı, ışıltısı fazla, etki alanı fazla geliyor olabilirsiniz açıkçası. Ama dediğim gibi bu insanın güncel olarak size söyleyemediği bir söz, aktaramadığı bir durum olabilir. Burada biraz sıkışıp kalmış enerjiler var. Ama çok yoğun bir biçimde de hayallerinin, Dikkatinin şu anda güncelde ya gerçekten gerçek dünyada sizde ya da kafasının içerisinde şu anda gündeminde, dikkatinde siz olabilirsiniz bu kişinin. Yani bu insanın size duyguları var ama daha önce aşkı hiç tatmamış birisi aşık olduğunun farkında olmayabilir. Çok farklı bir çekim duyduğunu hissediyor. Yaşam enerjisiyle doluyor sizi düşündüğünde veya gördüğünde ama bunu hala tam tanımlayamıyor olabilir. Ex partneriniz de gerçekten burada bir aşk duygusu olduğunu, ender rastlanan bir duygu olduğunu farkında ama bunu kendi içinde baskılıyor veya kendi içinde bu duyguyu birazcık sıkıştırıyor olabilir. Zaten güzellik kartını seçmiştiniz. Yani bu insan size oldukça güzel de buluyor aynı zamanda. Etkilenme enerjisi çok çok yüksek geldi. İlk kartı seçenlerin şu an günceldeki duyguları size karşı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Evet, ikinci kartı yani görseli seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu kişinin, burada niyet aldığınız kişinin sizinle ilgili güncel olarak duyguları nasıl gelecek? Değnek dokuzlusu, güneş kartı, özür diliyorum arkadaşlar. Görüntü birazcık ışık artıp azalabilir maalesef. Bugün biraz görüntüde sıkıntı var. Şimdi bu insan size emek vermek istiyor. Şu an güncelde sizinle güzel şeyler yaşayabilmek için. Ya da bir takım emekleriniz var karşılıklı olarak sizin veya karşı tarafın. Aradaki ortak bağlantı veya karşılaşma veya paylaşım için hangi durumdaysanız aslında bir takım emekler verilmiş, tohumlar ekilmiş. Yani burada niyetine girilmiştir, bir şekilde bir şeyler konuşulmuştur. Her şey bir emek ekilmiş bir tohum olabilir burada. Ve bunların gerçekten de hayata geçmesini, gerçekten de ikinizin hayatında doğmasını isteyen, dileyen bir karşı taraf var aslında. Ama bu insan bir konuda yara almış. Ya siz bu kişiye kırıcı bir söz söylemiş olabilirsiniz ama bunu haklı olarak da söylemiş olabilirsiniz. Yani kendisinin kötü olduğu, hatalı olduğu bir konuda bunu yüzüne söylemiş ya da direkt iletişimsel anlamda belirtmiş olabilirsiniz veya tavrınızla bu kişiye hissettirmiş olabilirsiniz. Ve bu insan biraz yara aldığını hissediyor. Kendini biraz böyle korumaya çalışan bir hali var. Burada biraz gururu incinmiş, egosu yara almış bir kişi de var aslında duygularında aynı zamanda. Ama gene de içten içe hala sizinle ilgili güzel şeyler yaşamak isteyen, içinde size karşı bir yakınlık, bir sıcaklık duygusu olan, hani burada bir yanıyla da gerçekten masumiyet hisseden, bir yanıyla gerçekten çok plan strateji yapmadan sizinle konuşmak, görüşmek, bir şeyler yaşamak, Hani bu neden diye sorarsanız içimden öyle geliyor. Yani burada herhangi bir arkasında bir oyun yok, strateji yok. Hani belirli kasıtlı bir niyet yok. Hani tamamen içten gelen bir duygu. Safça, doğal akan bir duygu olarak. Yani sizinle hep böyle bir duygu hissediyor olabilir. Ama tabii burada şunu ayırmak lazım. Yani bu arkadaşça hissedilen bir duygu mu? Ya da bir şekilde sizi beğendiği, etkileşime geçebildiği için aranız bir şekilde iyi olan biriyseniz bu kişiyle bundan kaynaklı mı? Acaba bu insan beni arkadaşı olarak mı görüyor? Özellikle platonikler veya flört olanlar için. Yoksa gerçekten bir duygu, sevgi, aşk gibi bir şey var mı noktasında sizi biraz belirsiz bırakıyor olabilir veya tam emin olamıyor olabilirsiniz. Burada hem güneş hem jokerle, çünkü çocuksu duygular ama biraz böyle çok yoğunlaşmayan duygulardan da veya belki büyük tutulmalardan da bahsetmiyor olabiliriz. Yani bu insanın ilk açılışında çünkü daha çok size karşı kendini yakın hissettiğinden, güzel hayaller, beklentiler ve deneyimler sizinle kazanmak istediğinden, sizi de pozitif çocuksu buluyor, çocuk ruhlu buluyor olabilir ve bunları siz de beğeniyor olabilir bu kişi. Evet, sizin bu kişiyi böyle canlandırıcı bir etkiniz var. Kendi hayatında bir şeyleri yıkıp yeniden inşa etmesi gerekiyorsa ya bu süreçte bu kişiye yardım ve destek sağlamış olabilirsiniz. Kendi enerjinizle siz. Ya da bu insana şu öyle bir etki veriyor olabilirsiniz. Yani hayatında değiştirmesi gereken alışkanlıklar, hayatında değiştirmesi gereken şeyleri değiştirme gücü, kuvveti, enerjisi, motivasyonu bir şekilde sağlıyor olabilirsiniz ama bakın burada ölçünün kaçtığı bir durum var. Ya siz bu kişiye kırıcı bir şey söylediniz, ya bu insan daha öncesinden bir yara aldı. Yani burada biraz yaralı, biraz yorgun, biraz böyle çok da sıfır, her şey sıfırdan başlayan bir kişi yok aşk hayatıyla alakalı açıkçası. Ya bu sizle alakalı ya sizden önceki deneyimlerle alakalı dediğim gibi. Evet, sizinle belki bir dünya kurmak istiyor. Belki flörtsünüz ya da platoniksiniz, bir başlangıç yapmak istiyor. Ama ayarı kaçırmaktan korkan bir insan da var. Yani gerçekten emek vermek noktasında emeklerimizin karşılığını alabilir miyiz? Veya siz çok bu emek verdiyseniz bu insana, benim önce onun emeklerinin karşılığını vermem, ondan sonra kendim onunla güzel şeyler yaşama noktasına ancak geçebilirim diyor bu kişi. Yani şu an duygularında evet size karşı soğuk değil. Kalben bir soğukluk görmüyorum burada. Hatta aranızda ne geçerse geçsin yine size karşı bir yakınlık duygusu oluyor bu kişinin güneş kartıyla. Yani hiçbir zaman düşmanlık hissetmiyor. Hiçbir zaman tamamen yabancılaşma hissetmiyor olabilirsiniz karşılıklı olarak veya bu insan hissetmiyor olabilir.
Ama bu kişinin hayatında ya bir yıkım olmuş ya bir yıkım olması gerekiyor. Bu insan sizin arkadaşlığınızı da seviyor. Yani burada öyle bir bağlantı var ki arkadaş da kalabilirsiniz. Bir aşık, sevgili, eş, karı, koca da olabilirsiniz. Yani burası gerçekten sizin zaman zaman kafanızı karıştırıyor olabilir. Ama burada aslında güzel bir enerji var. Belki ruh eşi gibi bir bağlantı var. Çünkü hani eşler bile bir noktada birbirinin iyi arkadaşıdır zaten, iyi dostudur. Burada biraz bu tarz enerjiler olduğu için hani bu insan bana gerçekten aşık mı? Bir karşı cinse duygu besler gibi mi besliyor? Yoksa sadece beni sempatik buluyor? Tamam, belki bir şekilde bir şeyler hissediyor, belki hoşlanıyor, beğeniyor, sıcak bir enerji var ama sadece bu kadar mı? Gibi bir durum var yani bu ikinci kartı seçenlerde. Bu insan sizinle dengeye gelmesi gerektiğini hissediyor öncelikli olarak. Ya siz bu kişiyi şu anda görmezden geliyorsunuz ya da bu insan sizinle dengelenebileceği vakte kadar biraz bu konuyu, bu gündemi sizi görmezden gelmeye çalışıyor da olabilir. Ama aranızda çok güzel bir uyum olduğunu veya olacağını hissediyor. Bu insan size kendini yakın hissediyor. Belki ortak zevklere sahipsiniz veya bu kişiden çok farklı bir birey olmayabilirsiniz. Veya farklıysanız bu farklılıkla dikkatini çekiyor. Bir araya gelsek nasıl birbirimize neler katarız, farklılıklar yansıtırız diye düşünüyor olabilir. Ama hem güneş hem değnek dörtlüsüyle evet aranızda güzel bir çekim var, güzel bir arkadaşlık var. Belki güzel aktiviteler, hoş sohbetler, zamanlar da geçiriyor, etkileşimler de kurmuş olabilirsiniz bu kişiyle veya kurabileceğinizi düşünüyor olabilir dediğim gibi. Ama denge kartı da var zaten burada. Çok büyük bir aşk ve çok büyük bir tutku şu anın güncel enerjisinde görmüyorum arkadaşlar bu kartı seçenler için. Belki geçmişte birbirinize deli divane aşıktınız. Şu anda biraz daha bu enerjilerde olabilirsiniz. Veya şu an başlangıçtasınız, daha sonrasında belki böyle olacak olabilirsiniz. Çünkü güncel duygularına bakıyoruz bu kişinin, bunu da unutmayın. Ama zaten denge kartı bir kalp duygu açılımında geldiğinde çok yoğun aktarılan duygulardan bize bahsetmez. Yıldız kartı gibi duygular şelale gibi akmıyor veya dışarıya vurulmuyor bir şeyler tamamen. Hatta söylenmemiş sözler, aktarılmamış duygulardan da birazcık bahsedebiliyor bize. Yani burada bir güzel potansiyeliniz var ama biraz daha o duyguların yaşanması, serbest bırakılması, oradaki güzel aranızdaki uyum ve ahengin biraz daha artması, belki biraz daha zaman geçirmeniz, bunu daha böyle birbirinize bağlı, tutkulu, kalıcı belki bir aşka dönüştürmeniz veya bağlılığınızı geliştirmeniz, ortak zevklerinizi geliştirmeniz gereken bir seviyede de olabilirsiniz yani burada ikinci kartı seçenler. Ama şu an kalben size karşı soğuk değil. Özellikle aranızda olumsuz şeyler yaşandıysa, küslük varsa, mesafe varsa bu insan acaba beni unuttu mu? Ya da kalben bana karşı soğuk ve ilgisiz mi? Soğuk değil bu insan size karşı. Bugün konuşsanız hala belki sıcak bir şekilde iletişim kurabileceğiniz seviyede bir yakınlık duygusu da olabilir size. Ama hani şu an bu kadarını görüyorum duygularında. Bir geçiş. Yani evet, biraz daha üst aşamalara geçmeniz gerekiyor bu kişiyle.
Evet, sizin bu kişiyle arkadaşlar ya konuşmanız ya mesajlaşmanız ya oldu ve şu an bunların etkisini yaşıyorsunuz ya da olması gerekiyor. Biraz daha üst aşamalara veya duyguların biraz daha üst versiyonlarına geçmesi, biraz daha bunların gelişmesi için. Hani burada biraz bunları hissettim ben açıkçası. Bu insanın da hayatında belli bitişler, yıkılışlar varsa hani bunları bu süreçleri biraz geçmesi gerekiyor. Bu süreçleri biraz atlatması gerekiyor. Özellikle büyük değişimler, yıkımlar, yeni başlangıçlar yaşayan partnerleriniz varsa, biliyorsanız hayatında bu döneminde olduğunu, bu dönemi biraz atlatması gerekiyor bu insanın. Size karşı gene soğuk değil ama daha da yakınlaşmasını istiyorsanız, daha da duygularında yoğunlaşmasını istiyorsanız biraz bu dönemlerden geçiş yapması gerektiğini söylüyor kartlar bu kişinin. Ya da diyorsunuz ki biz yıllardır ex partneriz. Bir türlü üst aşamalara geçemiyoruz. Yıkılıp yeniden başlıyoruz diyorsanız da bu yıkılıp yeniden başlamaları, bu kule etkilerini biraz atlatmanız, bu dönemeçleri, süreçleri biraz daha başarıyla atlatmanız gerekiyor. Belki bir karmanız var bu kişiyle. Belki atlatmanız gereken bir takım döngüler ve süreçler var. Önce bunların başarıyla atlatılması gerekiyor. Daha sonra duygular biraz daha şahlanabilir. Birbirinize daha yoğun duygular hissettirebilirsiniz veya bu duyguları daha iyi ortaya çıkartabilirsiniz gibi bir mesaj da var bu destede aynı zamanda. Ama bu kişinin size karşı bir sempatisi var arkadaşlar. Flört ve platonikseniz özellikle gerçekten sizi çok sempatik bulmuş olabilir. Çok iyi bir uyum, ahenk yakalamışsınızdır bu kişiyle ve yakalayacağınızı hissediyor olabilir. Burada böyle bir hoşlanma, beğenme, kendine yakın hissetme, güzel hayaller, istekler içerisinde sizinle girebilme, gerçekten zaman geçirmek isteme, bir uyum yakalama gibi, belki birbirinize bazı noktalarda uyumlu görmek gibi duygular da var. Ama şu anda böyle gözüküyor dediğim gibi ikinci kartı seçenler için de. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.